Üç.
Köyümüz imamı Gazi Hoca'ya. Köyümüzde çok talebe yetiştirdi. Tahminen 20 sene köyümüzde kaldı. Çok severdik. 20 sene sonra merkeze gitti Yozgat'a. Onun gidişine şöyle bir beste yazdım. Bizim için koyup gittin. Hepimizin boynun büktün. Sen bize çok hizmet ettin. Bizim için koyup gittin. Seninle gurur duyardık. Hem sayar hem severdik. Var mı senin gibi derdik. Bizim için koyup gittin. Beş vakit ezan okurdun. Tatlı meyveler verirdin. Boynumuzu büküp koydun. Bizim için koyup gittin. Peşinde namaz kılardık. İşten vaazını dinlerdik. İnan seni çok severdik. Bizim için koyup gittin. Gazi Şahiner'e söylüyorum. Daim dua eğiliyorum. Arada bir görüyorum. Bizim için koyup gittin. Arif Türkü şükür seni gördüğüme, hal hatırın sorduğuma, hele köye geldiğine seviniyorum Gazi Hocam.